Merhaba sevgili çocuklar. Bugün ikinci sınıflarda onluk bozmayı gerektirmeyen çıkarma işlemleri konusunu işliyoruz. Çıkarma işleminin terimleri: eksilen, çıkan, fark. Çıkarma işlemini model üzerinde gösterelim. 9'dan 3'ü çıkartıyoruz. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Çıkarma işlemi model üzerinde gösterdik. İki basamaklı doğal sayılarla çıkarma işlemi nasıl yapılır? 27'den 13'ü çıkarıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı. Çıkarma işleminde önce birler basamağındaki sayıların, daha sonra onlar basamağındaki sayıların farkı alınır. Çıkarma işlemi geriye doğru saymanın kısa yoludur. Eksilme ve azalma durumlarında çıkarma işlemi yapılır. Birler basamağından başladık. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. İlk olarak birler basamağındaki sayıları çıkarttık. Daha sonra onlar basamağındaki sayıları çıkartmış olduk. 98'den 11'i çıkartıyoruz. İlk olarak birler basamağından başladık. 8'den 1 çıktı, 7 kaldı. 9'dan 1 çıktı, 8 kaldı. 87. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 7'den 4 çıktı, 3 kaldı. 32. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı, 44. Birler basamağından başlıyoruz. 7'den 4 çıktı, 3 kaldı. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. 43. 67 sayısıyla 24 sayısının farkı 43'tür. 67'den 24 çıktı, 43 kaldı. 67 sayısının 24 eksiği 43'tür. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 7'yi aşağı indirdik. 72. 7'den 0 çıktı, 7 kaldı. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 47'den 20'yi çıkarttık, 27. 47 sayısının 20 eksiği 27'dir. 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. Eksilen sayı 68, çıkan 23, fark 45'tir. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 4'ten 1 çıktı, 3 kaldı. Fark 32. 66'dan 32'yi çıkartıyoruz. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. 66'nın 32 eksiği 34'tür.
83'ten 31'i çıkartıyoruz. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. 83'ten 31 çıktı, 52 kaldı. Onluk ve birliklerine ayrılmış çıkarma işlemlerini yapıyoruz. Birler basamağından başladık. 5 birlikten 2 birliği çıkarttık. 3 birlik kaldı. 8 onluktan 3 onluğu çıkarttık. 5 onluk kaldı. 5 onluk 3 birlik 53. 6 onluk 9 birlik 69, 3 onluk 4 birlik 34 sayısını çıkartıyoruz. 9 birlikten 4 birliği çıkarttık. 5 birlik kaldı. 6 onluktan 3 onluğu çıkarttık. 3 onluk kaldı. 3 onluk 5 birlik 35. 3 birlik 5 onluktan 3 birlik 2 onluğu çıkarttığımızda yeni sayı kaçtır? 3 birlik ve 5 onluğun hangi sayıyı oluşturduğunu bulalım. 3 birlik ve 5 onluk 53. 3 birlik 2 onluk. O da 23. Bu iki sayı arasındaki farkı bulalım. Çıkartma işlemi yaptık. 3'ten 3 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Bu iki sayı arasındaki fark 30'dur. 8 onluk 7 birlikten 1 birlik 5 onluk çıkarılırsa fark kaç olur? Önce 8 onluk 7 birliğin hangi sayı olduğunu yazalım. 7 birlik, 8 onluk 87, 1 birlik 5 onluk 51. 87 ile 51 arasındaki farkı bulabilmek için çıkartma işlemi yaptık. 87'den 51'i çıkartalım. 7'den 1 çıktı, 6 kaldı. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 87 ile 51 arasındaki fark 36'dır. Bu örnek çalışmada kutular içinde sayılar verilmiş. 64, 87, 48 ve 79. Soruyu okuyalım. 7 onluğu olan sayı ile 4 birliği olan sayı arasındaki farkı bulalım. 7 onluğu olan sayı 79.
79 sayısı 7 onluk ve 9 birlikten oluşmakta. Daha sonra 4 birliği olan sayı. 64 sayısının birler basamağında 4, 87'nin birler basamağında 7, 48 sayısının birler basamağında 8, 79 sayısının birler basamağında 9 rakamı var. Burada belirtilen sayı 64. 64 sayısının birler basamağında 4 birlik vardır. 64 sayısı 6 onluk ve 4 birlikten oluşmakta. Bu iki sayının farkını buluyoruz. 79'dan 64'ü çıkartıyoruz. Onluk bozmayı gerektirmeyen çıkarma işlemi. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 15. 9 birlikten 4 birlik çıktı, 5 birlik kaldı. 7 onluktan 6 onluk çıktı, 1 onluk kaldı. 1 onluk 5 birlik, bu da eşittir 15. Yukarıda verilen sayılarla ilgili bir problem. Yani 64, 87, 48 ve 79 sayılarıyla ilgili verilen bir problem. Onlar basamağının basamak değeri 80 olan sayı. Önce onu buluyoruz. Onlar basamağında basamak değeri 80 olan sayı 87. Diğerlerinde onlar basamağında 6, 4 ve 7 rakamları var. Onlar basamağında basamak değeri 80 olan sayı 87. Bu sayının rakamlarının yerlerini değiştirdiğimizde, bu sayının rakamlarının yerlerini değiştiriyoruz. 78. Birler basamağı 3 olan iki basamaklı en küçük sayı ile farkı kaç olur diye soruluyor. En küçük sayıyı buluyoruz. Birler basamağı 3 olan en küçük sayı 13'tür. 78'den 13'ü çıkarıyoruz. 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. 7'den 1 çıktı, 6 kaldı. Fark 65. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle onluk bozmayı gerektirmeyen çıkarma işlemleri konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.